Hayatım bak sende ne görüyorum ben? Fazlalıklar görüyorum. Gözünü seveyim, fazla zamanımız yok. Git üstündekileri çıkar da gel hadi.
Vallahi Erman benim canım bu gece hiç fantazi yapmak istemiyor.
Abiyeciğim, bak hayatım. Ben zaten yarı olimpik bir organizasyona girişmiş bulunmaktayım. Yani sen beni gerçekten sinirlendirmeye başladın. Kızım bak tek başıma gittim abi gülleri aldım. Arkasından götürdüm mumları topladım. Mumlardan sonra gittim bir kalıp sabun aldım getirdim buraya rendeledim. Gittim bak bunları şişirene kadar bir yerim ayrılıyordu. Gözünü seveyim bana acı ya. Allah'ını seversen git çıkar şu üstündekileri. Yani beni sinirlendiriyorsun sonra da diyorsun ki Erman bana bağırıyorsun onu yapıyorsun bunu yapıyorsun. Ya Allah'ını seversen soyun gir şu küvetin içine.
Bravo Erman, bravo. Sana adeta yüreğimin bam telini inleten bir tınıda bir tebrik koyuyorum. Yollarıma döktüğün gül yaprakları şu an bir odun yaprağına dönüştüler sayende.
Hortumu ne diyor?
Ama işte jacuzziye zaafım var. Bunun da yani senden çok ilgisi alakası yok yani.
Hayatım bak, beni bak hakikaten sinirlendirmeye başlıyorsun. Bak bir ton tüp parası veriyorum ben burada. İki kere kaynattırdım bak yine soğudu. Bak yine bitiyor bunların kopikleri. Beni sinirlendiriyorsun. Yapacaksan yak, yapmayacaksan gidip çıkartacağım bunları ya. Nereden gittim aldım arkadaş ya?
Bana bak, sen bana cevap verin. Sen o hortumu yıkadın mı? Ha? Üfürdüğün hortumu yıkadın mı?
Nasıl abiye? Allah'ını seversen doğru söyle. Jacuzzi'nin kopuyu biraz kaslarını gevşetti mi? Yani sinirlerin yerine geldi mi?
Ne kadar yerinde bir sual oldu bu Erman. Tabisi, tabisi sinirlerim yerine geldi. Şu an kendimi bir poğaça hamuru gibi hissediyorum. İki dişin arasına sıkışmış kalmış, kıpırdayamayan, çok tatlı bir şekilde nefes alamayan bir poğaça hamuru gibi hissediyorum. Erman, azıcık soğuk su dök.
He.
Ay, ay, ay Erman, ay, ay.
Sıcaklaştı mı? Baba.
Sağ ol Erman.
İyi geldi mi? İyi geldi mi?
Geldi Erman.
Güzel.
Ay.
Ah benim güzel abim benim.
Erman yeter artık, üfürdeme şunu, kıpkırmızı oldu suratın.
Olsun abim, olsun ya. Benim biricik sultanım hayatında ilk defa bir jacuzzi fantezisi istemiş kocasından. Yani kocasının bunu yapmak boynun borcudur. Yapmazsam vallahi sabaha kadar uyuyamazdım abim. Benim canım hakikaten sana feda olsun ya.
Ermancığım, benim canım da sana feda olacak birazdan, ne kadar güzel. Bayılırsam o da sayılırsın. Erman, Erman, keşke biz de değil, normal aileler gibi Otomatik motorlu jacuzzi'li küvetlere geçiş yapsaydık değil mi? Erman ne kadar güzel olurdu.
Ah keşke abiyem, keşke. İnanır mısın benim de istediğim oydu ama ne yapacaksın işte. Kısmet, kısmet.
Erman tası ver, biraz soğuk su ver. Ver. Ay ben buraya sıkıştım kaldım. Erman üfürdetme şunu.
İçme hayatım, kireçli mi olursun, içme.
Sağ ol. Erman, keşke biz de diğer çağdaşlığa geçmiş insanlar gibi doğalgaza geçiş yapmış olaydık da şu tepemizdeki duştan sınırsız sıcak su akıtaydık değil mi Erman? Böyle sıcacık suyun içine kakılıp kalmayaydık değil mi Erman?
Ah keşke abiyeciğim, keşke, keşke, keşke öyle şey. Ah! Ay burada ne var böyle? Ya görüyor musun abiyeciğim, yani iti an çomağı hazırla derler ya. Hani böyle bir şey konuşursun da olur yani böyle istediğin zaman. Şu elimde tuttuğum şeye bir bakar mısın? Küçükçekmece'de yeni bir hayat başlıyor. Doğal gazlı, yerden ısıtmalı, jacuzzi'li, ultra lüks daireler. Her ihtimale karşı huzur dolu bir ev. Allah'ın işine bak ya. Yani fırsat insanın ayağına gelir derler ya. Vallahi benim elime geldi.
Erman, <laughs> bana şuradan bir de soğuk su verebilir misin Erman?
Bileyim hayatım benim. Sana hararet yaptı anladım. Biraz daha kopuk yapayım öyle.
Erman köpük yapma. Erman boğuluyor, köpük yapma Erman. Erman. Teşekkür ederim Erman. Erman.
Ne yapıyorsun ya? Ya kızım ne yapıyorsun sen? Allah'ını seversen böyle şaka yapılır mı? O soğuk suyu döküyorsun bak bir telefon felç inecek benim ya.
Ay Erman, o kofada soğuk su mu vardı? Ben sıcak su vardı sandım. Affedersin. Demek her şey Erman. Bütün o fokurdatmalı köpükler, mumlar, balonlar, güller, alevler, her şeyler evi sattırabilmek için de öyle mi? Hem evi sattıracaktın hem de benim bu dinamik gövdeme sahip olacaktın. Oo çok güzel Erman Bey. İki taşla bir kuş.
Ya kızım Allah'ını seversen bak gözünü seveyim diyorum. Yani beni daha fazla yorma. Ya benim de bir enerjim var, bir sabrım var abiyem. Niye beni zorluyorsun ya? Git konuş ananla, ikna et. Alalım payımıza düşen paranın yarısını, satsın bu evi. Gidelim hem senin istediğin mükemmel çağdaş bir apartman dairesinde oturalım. Ben bir şey istemiyorum yani.
Ay çağdaş bir apartman dairesine taşınınca otomatikman çağdaşlaşamıyorsun Erman Kuzu. Senin o odun mentaliteni değiştirmen gerekiyor.
Daha ne yapayım abiye? Görmüyor musun bak güller döktüm ya. Güller döktüm, içeriye girdim, sabunu getirdim, kopuğu getirdim, mumu getirdim. Niye beni anlamak istemiyorsun? Bu romantikleşme değil mi ya?
Eski Erman olsaydım alırdım gülü, kuruturdum, reçelini yapar otururdum yani.
Bahsi geçen her şey sahte Erman. Yaptığın her şey sahte. Ben gerçek ve kalıcı bir yontulmadan bahsediyorum.
Allah'ını seversen rica ediyorum senden, gözünü seveyim bak. Şu ananla cülübettini benden kurtar. Sen ne istiyorsan bazı şeyler vardır tamam evlilikte, bazen benden bazı şeyler isteyebilirsin. Ben de o demokrat ve muhafazakar yapımdan kesinlikle bazı şeylerden alternatif edip vazgeçeceğim. Yani sen ne istiyorsan, hatta değişimler olsun istiyorsan değişeceğim. Daha modern kafalı bir adam olmazsam adam değilim. Hakikaten adam değilim.
Yemezler Erman. Önce denişeceksin, ondan sonra evi satacağız.
Tamam, tamam abiyim söz. Sen benim nasıl bir adam olmak istemi istiyorsan ben de öyle adam olacağım. Yemin ediyorum söz.
Göreceğiz bakalım Erman kuzu.
Göreceğiz bakalım abiye kuzu.
Bana bak. Sonradan vazgeçmek, kıvırtmak, yok ben öyle demedim, efendim öyle bir şey yoktu demek falan yok ha. Çağdaş, modern, metroseksüel bir adam olacaksın.
Seksüel en kolay olan şey abiyeciğim. Yani öyle bir yere parmak bastın ki ben hemen göstermekten yanayım. Buyurun.
Seksüel değil, metroseksüel.
Metroseksüel. Yani metroseksüel de tamam. Yani gerek metro gerek seksüel. O tür konularda da yani bilmiyorum dışarıda öyle şeyler olmadı ama olabilir. Tamam ne istersen yapabiliriz.
Bu seviyesiz mizahına devam et Erman. Yarından itibaren göreceksin. Hepsini göreceksin. Metroyu da, seksüeli de, çağdaşlaşmayı da hepsini göreceksin yarından itibaren.
Tamam kızım benim sözüm sözdür. Yalnız abiyeciğim yani böyle metroseksüel falan şimdi düşünüyorum da yani beni öyle monçiçi falan yapmayacaksın değil mi? Bak öyle monçiçi falan olursam senin ağzını burnunu dökmek zorunda kalırım. O zaman bütün sözümüz biter yani.
Bravo Erman, takka bir gol bir. Çok güzel döktün ağzımı burnumu. Ben ne dersem onu yapacaksın yoksa sattırmam bu evi.
Tamam kız tamam ya of. Bu kadar ısrar etme. Yalnız bir ricam olacak, gece 12'den sonra başlasın bu mesai, tamam mı? Yani o kadar masraf ettim bugün fantezi kostümleri için. Onlar boşa gitmesin, heba olurlar. Hadi gir gir.
Erman, önce o çoraplar çıkacak.
Abiciğim ne konuştuk biz? Şimdi ben çoraplarımı çıkaramam. Neden çıkaramam? Çünkü ben bunu alıp betona bastığım zaman soğuk alıyorum. Ondan sonra gaz yapıyor. Arkasından yelleme ve tırık başlıyor. Sen akabinde Erman yanımda gaz çıkarma, gaz çıkarma diyeceksin. E nerede kaldı hem metro hem seksüellik? Yani bunları düşün. Hadi gel gel.
İnsanın umudunu yitirmesi ne kadar feci bir şey biliyor musun Erman? Şu konuştuğumuz şeylerin akabinde söylediğin laflara bak Erman. Tohumu ekiyoruz fidan olmadan, o fidan daha buğday olmadan kopartıp atıyorsun ellerinden. Çıkartacaksın o çorapları.
Ya neden ya? Neden ya?
Çünkü hiçbir metroseksüel erkek yatağa çoraplarıyla girmiyor Erman.
Peki abiciğim.
Oldu mu?
Oldu.
Metroseksüel miyim şu anda?
Metroseksüelsin. Dur bakalım daha yeni başlıyoruz. Dur bakalım daha yeni başlıyoruz. Dur bakalım daha yeni başlıyoruz.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.